Verilene göre verilmeyen bölümlerin alanların toplamı en az kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu üst taraftan başlayacak olursak bunun en küçük olması için kenar uzunluklarının ne olması lazım? Kısa olması gerekiyor. O zaman 50 ile kaçı çarparsam 35 yapar diye düşünmem gerekir. Kaç olması gerekir arkadaşlar? Ortak bölenini bir bulalım. EBOB diyelim. Veya EBOB'u direkt bölen algoritmasıyla rahatlıkla yapabiliriz. Bölen algoritmasını yazalım. 35, 50. İkisinin ortak bölenin 5 olduğunu görebiliriz. 10'a 7. 10 ile 7'nin daha ortak böleni yoktur. O zaman bunların EBOB'u kaçtır arkadaşlar? 5'tir diye söyleriz. O zaman buraya 5 dedik. Buranın uzunluğu 7 kaç yapar? 7 yazdık ama yanlış yazdık orayı. Çünkü 5 ile 10'u çarparsak 50 yapar. 5 ile de 7'yi çarparsak 35 yapar. 57 peki hangi iki sayının çarpımıdır? Bunu düşünmemiz lazım. 57 arkadaşlar 19 ile 3'ün çarpımıdır. Kaç yaptı? 57. O zaman ben bu kenara 3 diyeyim. Diğer kenarın 19 olması için buranın 2 olması lazım. Ve bu kenar uzunluğu da 5. Burası kaç yapmış olur arkadaşlar? 5 çarpı 2'den 10 yapmış olur. Şimdi diğer kenarı, diğer alanı yani bulacak olursak bunun kenarlarının küçük olması gerekir. 42 ve 28'i ortak bölen sayıları bir deneyelim arkadaşlar. Ne vardır? EBOB'unu ilk olarak bulalım. 42 ve 28. 2'ye böldüğümüz zaman 14'e 21 ortak böldü işaretledik. 2'ye böldük 7'ye 21. Sonrasında 3'e böldük 7'ye 7. 7'ye bölersek 1'e 1 olur. İkisini böldüğü için işaretledik. O zaman 2 çarpı 7'den 14 oldu. Şimdi 14'ün bölenlerine bakacak olursak ne böler 14'ü? 7 böler, 2 böler, 1 böler. Şimdi ben buradaki uzunluğu arkadaşlar 7 aldığımı düşünsem. Burası kaç yapar? 4 yapar. 42'yi bulmak için ne yapmamız lazım arkadaşlar o zaman? Buraya da 6 deriz. Topladığımız zaman 10, burası ne yaptı? 9. Buranın uzunluğu da 7'dir arkadaşlar. O zaman 7 çarpı 9'dan ne yaptı? 63 yaptı. Bir de yukarıda 10 bulmuştuk. 73 olarak bulduk. Bir de diğerini deneyelim arkadaşlar. 2 dersem ben buraya 2 dediğim zaman üst tabanlar 14'e 21 olur. Ama benim uzunluğum 19 olması gerektiğinden dolayı bunları diyememiş oluyoruz. Yani isteneni buradan sağlamamış oldu. O zaman 63 ile 10'u toplarsak 72 yazdık ama 73 olarak cevabımızı Denizli buluruz. Aşağıda üzerlerinde 1'den 9'a kadar rakamlardan biri yazılı olan kartlar verilmiştir. Aşağıda üzerlerinde farklı birer doğal sayı olan bu 4 tane boş kutu varmış. Bu kutuların her birinin üzerinde yazan doğal sayı farklı asal çarpanlarının kuvvetlerinin çarpımı biçiminde yazılıp bu çarpımda kullanılan her bir rakam için o rakamın yazılı olduğu bir doğal kart kart doğal sayılı yazılı olduğu kutunun içine atılacaktır. Örneğin ne vermiş arkadaşlar? 24 için 2'nin 3. kuvveti 3'ün 1. kuvveti şeklinde yazılıp bu kutuya 2 tane 3, 1 tane 1, 1 tane 2 atılacağını söylüyor. Buna göre diyor ki yeterli sayıda kart olduğuna göre 4 kutuya kartlar doğru şekilde atıldığında hangi kutuya yer alan kartlarda yazan rakamların sayı değerleri toplamı bir diğerlerinden farklı olur diyor. 288'e arkadaşlar asal çarpanlarını ayıracak olursak bu esasında kaçtır? Veya direkt olarak ayıralım. 2'ye böldüğümüz zaman 144, 2'ye böldüğümüz zaman 72, 2'ye böldük 36, 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 9. Sonrasında 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Ne yaptı? 1, 2, 3, 4, 5 tane 2'nin 5. kuvveti çarpı 3'ün ne demiş oluruz arkadaşlar burada? 3'ün karesi şeklinde demiş oluruz. Yazılanlara bakacak olursak arkadaşlar 2 tane 2 yazdık. O zaman 2, 2, bir tane 5 yazdık, bir tane de 3 yazdık. Bunları topladığımız zaman arkadaşlar sayı değerleri 12 olmuş oldu. Geldik şimdi ikinci kutuya. Bu nedir arkadaşlar? 2 çarpı 10'un karesidir esasında. Ben bunu şu şekilde yazabilirim. 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 2 çarpı 5 şeklinde yazılabilir. 3, kaç tane 2 var? 3 tane. 2'nin 3. kuvveti 5'in karesi. Kaç tane 2 yazdım arkadaşlar? 1, 2 tane 2 yazdım. O zaman 2, 2. Bir tane 5, bir tane 3 yazdım. O zaman toplarsam ne yaptı? 12. Bu da tamam. Şimdi 500'ü ise 5 çarpı 100'dür. 100'ü de şu şekilde yazarız. 2 çarpı 5 çarpı 2 çarpı 5. Bunların topladığımız zaman yani düzenlediğimiz zaman 2'nin kaçıncı kuvveti deriz arkadaşlar? Karesi çarpı 5'in küpü deriz. Ne var burada? 2 tane 2 yazdık. Bir tane 5, bir tane 3. Topladığımız zaman arkadaşlar bunu bu da 12 yaptı. O zaman cevabımız 12, 12, 12 olduğuna göre farklı olan D seçeneğidir. Ama bunu da bir bulalım arkadaşlar. 175'i hemen asal çarpanlarına ayıracak olursak 3'e bölünmez, 5'e böldüğümüz zaman arkadaşlar kaç yapmış olur? 35. Sonra 5'e böldüğümüz zaman 7, 7'ye böldük 1. Ne oldu bu? 5'in karesi çarpı 7'nin birinci kuvveti olarak bunu yazmış olduk. 5 kullandık, 2 kullandık, 7 kullandık ve 1 kullandık. Burayı toplarsak arkadaşlar 15 yapar. Farklı olduğundan cevap Denizli'dir. Spoiler kelimesi bu şifreleme yöntemine göre hangisi olarak kodlanır diyor. İlk olarak S'ye bakacak olursak arkadaşlar. S arkadaşlar nerede? 220'de. 220'nin çarpanlarını yazacak olursak 11 çarpı 2 çarpı 5'tir. En büyüğüne 11. 11 nerede arkadaşlar? I harfinde. İlk olarak I olarak yazdık. Sonra P'ye bakacak olursak arkadaşlar P'de ne var? 200 var. Çarpanlarını yazacak olursak 2 çarpı 5 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 2. En büyük çarpan kaç? 5. O zaman D olmuş oldu.
Sonra O harfine baktığımız zaman arkadaşlar 170. 170'i ne olarak yazmış oluruz arkadaşlar baktığımız zaman? O harfi pardon 180. 180'i şu şekilde yazarız. 5 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 3. Ne var burada? 5 var. 5'te de D olduğunu yazmıştık. I, D, D olarak gitmesi lazım. İlk 3 harfi bulduk. Eleyecek olursak arkadaşlar A, B, C elemiş olduk. Zaten cevap Denizli olarak ortaya çıkmış oldu. Bir okuldaki tüm sınıf kapılarının üzerine aşağıdaki gibi birer doğal sayı yazılmıştır. Kapıların üzerinde yazan sayıların birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamı o kapının ait olduğu sınıfın kaçıncı sınıfın şubesi olduğunu belirtmektedir. Buna göre yukarıda verilen kapılardan hangisi bir ortaokul şubesindeki sınıf kapısı olamaz diyor. 96 arkadaşlar nedir? 2'nin 5. kuvveti çarpı 3'ün 1. kuvvetidir. O zaman 2 vardır ve 3 var asal çarpanları topladığımız zaman 5 5. sınıf ortaokuldur. 375'e baktığımız zaman arkadaşlar 5'in küpü çarpı 3 diye bunu söyleyebiliriz. Ne var? 5 ile 3 var. Topladığımız zaman ne yaptı? 8 yapmış oldu. Bu da olur. 80 arkadaşlar 2'nin 4. kuvveti çarpı 5'tir. O zaman 2 artı 5'ten ne yaptı? 7 yaptı. Bu da olmuş oldu. Buraya baktığımız zaman 3'ün karesi 63. 3'ün karesi çarpı 7'dir. 3 artı 7 ne yapar? 10 yapar. Bu arkadaşlar ortaokulda lise seviyesinin bir sınıfıdır. O zaman 4. kapı cevap Adana'dır.